Önce tanımıyordum, sonradan tanıştık arkadaşla. Ama aynı memleketin, aynı toprağın işte köylerimizin arasında beş kilo, beş sekiz kilometre fark var. Bunların gerçi sonradan arhaba çıktık bakma da. Sonradan arhaba çıktık. Bunun anasıyla benim ana, bunun anası Hacı Selim'i, benim anam da Hacı Selim'i. Aynı yerden arhabayı, aynı şeyden, aynı koçlerden diyor ama.
Koçlardan.
He, koçlerden. Ah.
Yalan oldu.
Vallahi yalan oldu, hepsi yalan oldu. Şey iyi değil mi Gökhan? Doldurma güzel değil mi?
Abi şimdi bakacağım abi.
Hmm, on numara bir dolum buraya. Hiç, ben şeyde bakıyorum da hiçbir tane ileri gerili yok yani.
Yok.
Sonuna kadar bastırıyorsun değil mi?
Ee.
İyi, tamam. Hatta kafalarda yukarıdan aşağı bakıp çekimi iyi ol. Yavrum bir bardak çay verdiniz, bir daha vermediniz ya. Bir bardak mı çay demlediniz? Fakir mı yoksa bizim ev? Yavrum ah bir çay ver kızım da yavrum. Hadi. Heh. Şunlara gözlüklere dolap atayım. Ne kadar gözlük var ya vallahi. Her tarafım gözlük. Geçen arkadaşım dedi sipariş vereceğim abi dedi. Sana iki yüz tane bana kurşun doldurdu, kaça doldurursun dedi.
Hı hı. Hı
Ben de tanesini beş bin liradan doldururum dedim yani. beş liradan.
hı.
Ya kurşunu benden, kovanı benden. Bir kilo barut üç yüz elli lira. Bir tane kurşun herhalde on dört lira. Bir tane kovan seksen beş lira. Zaten iki buçuk bin lira sana maliyeti var. Evet. Hatta şöyle bir yüzeyden bir bak oğlum bakayım. Bir uzunluk kısalısı var mı Gökhan?
Yok asla.
E şöyle e.
Asla.
Yok değil mi?
Standart.
Ha.
Şöyle orijinali koyalım.
Çok güzel. E, orijinal da koy içine. Hepsiyle.
Şunun şeyini de gösterelim şöyle. Bu da ayrı bir kurşun. Bu da orijinali. Hepsinde aynı.
Evet. Burada gel gel Yağmur, gel kızım, gel gel sen de gel. Aha.
De- daha değişik versiyonunu aldık.
Bak ben şurada geçen günü ee, bak yaklaşık yirmiye yakın ben de doldurdum bak.
Bunun
Benim de dolarım var burada bak. Kurşun dolumu. Ah. Ah.
al Kemal abi. Niye şuradan şey ya?
Görüyor musun?
Şuradan bu değişiyor.
İz yapıyor o şey. Kovan. O kovanın çok iyiliğinde. O kovan bak ikinci yaptığım kovan biliyor musun? İkinci kovanı.
Biraz düşük biliyor musun?
He?
Düşük.
Nasıl düşük bak bakayım bir.
Boyu.
Kupasına bak. Ha.
Kumpasına bakalım.
O ikinci kovan olabilir şey. Ver bakayım bir.
Bu ikinci dolum olabilir bu. Bu elli altı geliyor. elli altı geliyor. Bu ikinci kovan olabilir. Birinci kovanım nerede? Sıfır kovanını doldurdum. Allah Allah. Şurada o önemli değil. elli altı elli sekiz. Seninki iki milim fark var arada.
Ha.
Çok bir şey yok da.
Ya ben şeyde deneyecektim ya.
O
Şu otomatiğini versene mi Kemal abi?
hangisi? Otomatik şey o ya hiç şey etmiyor.
Yok şey yapacaktım. Yani gösterecektim. E, ta, otomatikte atar mı diye sıkıntı olanlara.
O yo o hatte bak o hatte
Yok yok haddeli değil. Şimdi şeyini yaptım ya. Doldur boşalt yapacaktım sadece.
işte o doldur boşa o tüfek şimdi şu yağlı diye şey de orada tüy şey o kaldırdım ben elimle onu da.
He.
Şey aparatım vardı benim, o aparat nice oldu ya. Şeyden geçtikten sonra namludan geçtim, o sıkıntı yok yani. Doldur boşalt. Doldur boşalt her halükarda yapar çeker.
Yani otomatik atmaz falan gibi kafalarında ki şey yapmasınlar.
At kim ya öyle diyor demiyor bak.
Otomatik gayet tıkır tıkır işliyor.
Otomatik sıfır kovanların hepsini atar. Otomatikte sıkıntı olacak şey tek şey ikinci el atılmış kovanda bazı arada yani onu yapıyor.
Sıfır kovanda yapmıyor.
Her zaman sıfır kovanda hiç kesinlikle.
Otomatik atıyor.
Onu kimse herkes kafasını bilsin. Ben kalıbımı basarım. Ha tüfek arızalıymış çekmiyormuş ona iddia yok.
Şöyle otomatik atıyor ya. Ha, senin şotapaların on numaraymış bak.
Sıfır kovan. Hı?
Dış ayağına on numaraymış şotapaların.
Hangisi?
Power'ları yok mu?
Power o dispante o olmaz ki yaramaz o.
Allah Allah. Ben niye öyle görüyorum?
Bu hiçbir boka, hiç boka yaramaz.
Biz doğru.
Dispante.
Arkasını görmedim ki ya dispanser.
Dispante o.
Doğru. Arkasını görmedim ki.
Ee, dispante o. Tapa ben diye şu orada. Ben şey kullanmıyorum.
Keçeler mi? Keçe güzel. Keçe güzel.
Ya Allah keçe ben. Dispante var şey. Power var ya power. Power hepsi de güzel. Bak keçiye o kadar para verdim vallahi yemin ediyorum. Belki şurada var ya iki yüz liradan fazla keçiye para verdim iki yüz liradan. Ama ben keçeyi sevmedim.
Parafinli değil mi?
Parafinli. Çok güzel keçeci. Her Diyana'nın keçesi. Diyana'nın. Keçe güzel yani öyle. Bendeki mallar kalitesiz mal yok. Bendeki malın hepsi kaliteli. Ben kötü mal zaten alıp da tüyeme koyup da atmam öyle ya. beş lira lira tamak edeceğim de yani şey mi diyeceğim kendime. Öyle yaptık öyle kaldı yani. Kapsülüm de çok diye bak kapsül. Gelmiyor kapsül değil benim orada iki kutu fişek dolu. Şu geçen aldım bin tane, bin iki yüz tane. Şurada eskiden vardı benim işte kalan işte altı yedi bin tane getirdim.
Hı.
Oradan aldım. Geçen işte diyorum şu kovan aldım işte şunu diye karton tüp kovan doldurdum ben. Şu kovandan.
Sıfır. Onun kaç tanesini kaçtan aldık bunlar abi?
seksen beş kuruştan aldım o.
O zaman şöyle bir yanlışlık.
İşte o gün ben beş yüz tane şey yap, şu kurşundan aldım. Bu kurşunu ben nereye koymuşum ya? Şey, balkona mı koydum batta?
O de ben şurada tabası olacaktı.
Doğrudur. Kutu kafası vardı ya burada.
Mı?
Nereye koyduk onu?
Şeyin altına gitmesin. Ha burada.
Ahmet oraya mı gitmiş? Geçen onu getirdim işte şeyi.
Bundan ya bana şey talep diyorlar. La kardeşim ben malzemeye getirdim. Önce de malzeme yok ha. Abi bana şu kadar kurşun yap. Abi bana şu kadar kurşun yap. Abi bana şu kadar kurşun yap. Elinde malzeme yok ya.
He.
Yani her birisi bir yerden arıyor. Malzemeyi getirdik, şimdi bir tane hiç araya soran yok.
Ben yönlendireyim seni.
Vallahi hiç araya soran yok ha.
Ben yönlendireyim.
Eğer attığı şey bizim Tevfik Hoca'ya doldurdum bir elli tane. O zaman başka da doldurmadım öyle. Aha dile bak.
Yo yo.
Şu baruttan vazgeçemezsin. Şu A altıyı var ya. A altının tek özelliği kurşun dolumuymuş, biliyor musun?
Evet.
Ben bilmiyordum. Biz eski biz ben şimdi barut çeşidi hepsi çoğalmış. Ben eskiden makine kimyadan başka barut görmedim ki ben. Tek kullandığım barut. Şimdi her şey bir esir almadığıma pişmanım. Ama bir şey dersen bir yarım kilo esir alacağım. Ya doğru, sadece bir bakacağım yani. Agula alayım diyorum. Bir iki yüz elli gram. iki yüz elli gram da vermiyor ki millet, yarım kilo diyor kardeşim. Yarım kilo da yani iki yüz iki yüz elli lira. Şunu vallahi diye tenekenin birisi sterling, ikisi A yirmi, birisi şey D yirmi.
G yirmi.
He, biri de C S B bir. On, C S B ona koydum. Açık gönderdiydi oğlan. D yirmi şeyi bitti, ona gönderdim. Bunlara taktım işte şeye. Makinenin başlarında var. Saçması var, şeyi var. Onu gerçi saçmayı değiştireceğim ya. Saçma on numara. Satamadık gitti, alan da yok makineyi. Elimizde iki tane kıymetli meş makinemiz var. Alan yok. Pahalısını millet. Millet ucuz arıyor. Ucuz da bizde yok. He. Sen, sen çay içmiyor musun? Bitirdin mi çayını?
Çay bitirdim, önemli değil, bitirelim.
Ne çabuk?
Sigara içiyorum ya. Sigara içiyorum ya şey yapmadım.
He.
Domuzu şey de.
Şeyler hepsi aynı yerde değil mi?
Aynen.
Şöyle bir bak bakayım be.
Ya şöyle baktığın zaman karşı taraf görükmüyor.
Alt üst delik var mı? Görükmüyor değil mi? Ayrı güzel değil.
Sadece şey yani bir denk gelse şöyle. Sürüye denk gelmiyorum ki. Sürüye şöyle bir denk gelse.
Ulan bir tane de denk gelse yeter şey değil ya.
Sürüye denk gelmiyorum. Sürüye şöyle denk gelsem de takır takır bir atsam. Kaçana göçene denk geliyor.
Benim burada diyorum ellere satsam epey. Ulan şu bir numara iki numara saçmayı değiştiremedim gitti, bulamadım. Makine kimden saçma şeyden aldıydım. İbrahim İpekçi'den aldım.
Bir numara.
Bir numara iki numara.
Buna ne yap biliyor musun?
yedi kilo yedi kilo iki numara var.
Buna ne yap biliyor kış avında Kemal abi. Ya bir hani havalar çok soğuk oluyor.
Şey Abi ben onu sevmiyorum Gökhan ya. Vallahi sevmiyorum ben onu ya.
Neyi?
Sen yemli şey yap diyeceksin değil mi? Öncü yap diyeceksin.
He?
Öncü mü yap diyeceksin?
Kılavuz yap demiyor.
He.
Kılavuz yap demiyorum. Şu şeylerin tapaları yok mu?
Ha.
Ee, ses fişeğinin tapaları yok mu?
Ha, ses fişeğinin. Ha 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 ha. Onun içine doldur.
Onun içine doldur ses fişeğinin tapalarından. Bunu kış avında hani tavşan şey gidiyor ya.
Bende bir on on beş tane var ondan lan.
Tavşan olsun, keklik olsun.
Uzak uzak menzil değil mi?
En ufak bir tıkırtı da ta uzaktan kalkıyor ya. Ondan doldur.
Şunlar diyorsun değil mi?
Hah, ondan diyor.
Hı?
O tapalardan diyor. Ses fişeği.
Lan bu ne kadar götürür biliyor musun lan?
Oo, çok götürüyor ya.
Çok götürür bunlar lan. Bunları ben doğru bir şey için sakladım. Bu vida elime geçti bu videne. Tek nereden geldiyse ama bunu her şeyden ki geçen günü. Ben ses bir şey verdi. İçini bulgurla doldurmuşlar. iki kırk beş barı çıktı.
Ne oldu?
Ne oldu Yağmur? Babana ne diyor bir şey mi diyor? Usandın mı? Gidek mi diyor? Ya?
Ahmet uyudu.
Uyudu mu? İyi. İyi uyusun Ahmet uyusun. Ha. Eliyle vallahi bunlar da atılmış kovanlar, şey tapalar. Daha duruyor yalnız. Bir de kırmızı var yalnız ha. Ya bunlar açılan.
Açık mı?
Bunlar açılan ha.
Hangisi? Ses fişeğinin mi?
Yok. Kırmızı var, bunlar açılandır bunlar şeyde kullanırsın. Bende o şeyler var. Yok, adını sen getir. Şu sıfır dört mü sıfır üç mü onlar şu saçma nereye koysam ha.
Aa işte.
Şunlar duruyor. Bunlar kullanmak istemiyorum ben.
Niye kullanmak istemiyorum? Bunlar ne biliyor musun? Bunlar sıfır yedi ya.
O şey büyükler de var. Şey dokuz bölmeler büyükler de var onlar.
İçinde büyükleri de var. sıfır, sıfır üç de var.
Evet.
Şey de var. Yalnız şu domuz avında tek kurşun harici
Ya yok ben bunlar. Ben şarötünler kullanmam ben ya.
şavretinmiş, bilmem şeymiş.
Aa. Şu tapanın içine üç tane giriyor onun içine.
Şunlar da kalıpları mı?
He yok. O üç tane.
Kalıp üç tane.
Şeyle tapala üçlü. Üç tane şu koysana bir tane şundan. O şarötünden koy bir tane.
Koydum, koydum, koydum.
Heh.
Onu diyor.
Üç tane atıyor sadece, başka atmıyor.
He. Anladım.
Hı.
Ama neyi amaçlı kullanmışlar bunu şimdi?
Ne amaçla onu şeyin içine koyuyor.
Şöyle üç tane koyuyorsun.
Ha üç tane koyuyor, kapatıyor, şeyin içine, fişeğin içine sürüyor.
Bunu kapatıyorsun.
Ha kapatıyor, sür şeyin içine. Kovanın içine.
Direktmen kovanın içine sürüyorsun.
Hı hı.
O zaman bununla beraber gidiyor.
Aynen. Çok uzun menzil gider bu.